Merhaba arkadaşlar, yepyeni bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda yok yok. Sizinle birlikte market alanındaki parti kutusunda çevirmeleri yaparak bende olmayan şu beş kostümü çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Zax, Guinevere, Ruby, Roger, Estes. Bu kostümleri almaya çalışacağım. Asıl en önemli olay şu. Çekiliş var abi. Siz değerli abonelerim için çekiliş yapıyorum. Bu tarz etkinliklerde yapmış olduğum çekilişleri çoğunuz biliyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde anlatayım. Ardından da çekilişe katılım detaylarını vereyim. Şuradan şimdi git diyelim. Hepinizin bildiği gibi parti kutusu etkinlikleri için Mobile Legends oyunu bir tane sandık getiriyor. O sandığa ön kayıt yapıyorsunuz. Ön kayıt yaptıktan sonra o sandıktan üç tane parça alıyorsunuz. Bazen gül oluyor, bazen farklı bir şey oluyor. Bunları aldıktan sonra şuradaki görevleri tamamlıyorsunuz. Görevlerde ne var arkadaşlar? Elmas yükleme ve elmas harcama görevleri var. Ben ne yapıyorum? Çekilişle belirlediğim kişilerin hesabına girip elmasları yüklüyorum, harcıyorum. Bütün görevleri tamamlıyorum. Ondan sonra geliyorum şurada iki tane epik bilet ya da bir tane epik, iki tane elit bilet alıyorum. Şurada çevirmesini yaparak sizlerin hesabına en iyi kostümleri çıkartmaya çalışıyorum. Çekiliş bu şekilde olacak. Etkinliğin erken gelmesi çok iyi oldu arkadaşlar. beş günümüz var. Ben bugün çekilişi duyuracağım. beşinci günün sonunda da kazananları açıklayacağım. Peki kaç kişiye veriyorum ödül? on kişiye arkadaşlar. beş kişi has sayfadan, kanal kurulduğundan beri beni takip eden arkadaşlardan olacak. Bunları direkt kendim seçeceğim. Geriye kalan beş kişiyi de çekilişle belirleyeceğim. Çekilişin sonucunda dediğim gibi on üçünde açıklıyor olacağım büyük ihtimalle. on ikisi gecesi ya da on üçü. Çekiliş kazananlarının bana nasıl ulaşacağını o videoda anlatırım arkadaşlar. Şimdi gelelim çekilişin detaylarına, ardından da hızlı bir şekilde parti kutusu alanında çevirmeleri yapalım. Çekilişe katılmak için ne yapıyorsunuz? İlk olarak bu videoya like atıp kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bu videonun yorum kısmına I D'nizi, sunucu numaranızı ve benimle iletişime geçeceğiniz Instagram, Facebook ya da Discord hesabınızın adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Son olarak da açıklama kısmında bulunan Facebook'unuz varsa Facebook sayfamdan ve Instagram hesabımdan beni takip ediyorsunuz arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Ve iki konu hakkında sizleri uyarmak istiyorum. Yorum yaparken muhakkak I D ve sunucu numaranızı ekleyin ve çekiliş kazananı olduğunuzda bana şöyle sözler demeyin arkadaşlar. İşte hesabım değişti, şuna yapabilir miyiz filan. Çünkü doğru kişiyle muhatap olup olmadığımı bilmem için o I D'ler çok önemli. Çünkü bazı şerefsizler diyeyim size, sizin hakkınızı yemeye çalışıyorlar. İşte abi ben kazandım, o kişi benim. İşte I D'm buydu ama değiştirdim falan filan. Olmasın bu tarz muhabbetler. Bunlara dikkat edelim. Şimdi zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle market alanına gelip çevirmelerimizi yapıyoruz. Ne kadar harcama yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Hemen parti kutusuna gelelim. Şöyle ilk beş x'imizi çeviriyoruz. Bakalım ne olacak. Abi çalışsana. Heh. Hadi bakalım.
Saber vardı bende. iki yüz yetmiş sonsuzluk taşı aldım. Olanların geldi. Benim gibi insanlar için bunu çevirmek sorun arkadaşlar. Çünkü birçok kostüm var. İkinciyi çeviriyorum. S S aldık. Çok iyi. Abi S S aldık. Mia da yoktu bende. Abi of, bu çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu ya. Harika. S S'i de aldık. İki kostüm kara geçtik. Efsane bir şey. Diğerleri var mı acaba? Neyse. Estes, Estes. Epimiz doldu artık. Hadi bakalım. yüz yirmi parça var. Sonsuzluk mağazasına baktığım zaman üç yüz doksanım var. Kalan dört kostüm kaldı arkadaşlar. Almadım. Ve şurada görüyorsunuz. Yani <laughs> inanmıyorum ya. iki, dört, beş, altı tane kostüm yok. <laughs> Çok iyi ya. Bir daha çeviriyorum abi. Layla Epic. Bunların hepsi var. Ama olmayan var mıdır normallerden? Yok. iki yüz kırk oldu. E, toplamda üç tane çevirme yaptım. Dördüncüyü yapıyorum arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum. Hepsi var abi. İşte benim gibiler için zarar. üç yüz sonsuzluk taşı. Oha. Oha. dört yüz seksen, dört yüz seksen. Roger Epic'imizi en son alacağım. Bir kere daha çevireceğim arkadaşlar. Yani bir iki kere daha çevirebilirim. Dur bakalım. Abi Y S S geldi ya. Var bunlar bende. üç yüz küsür mü verecek acaba? iki yüz kırk verdi. Çok iyi. Şu an bin yüz yetmiş sonsuzluk taşım oldu. Bir daha çeviriyorum. Abi hızımı alamıyorum. Bu son olacak ama arkadaşlar. Bir daha şey etkinlikte ücretsiz çevirme hakları gelecek ya. Hadi abi. Baga girdi lan. Dur. Parti kutusu çevir diyorum. Lan çevirsene he. Hop. Hadi oğlum olan bir şey ver. Abi Kufra da vardı. İnanmıyorum. Her çevirmede epik çıkartıyorum. Ama alamıyorum. Tamam diyelim. Şu an kırk bir bin elmasım kaldı. Bunları harcamayacağım. Ücretsiz çevirmeler gelecek ya arkadaşlar. Orada da çevirme yaparım. Belki çıkar. Ama bakalım ne olacak şimdi. bin dört yüz on var. Hemen şöyle şunu alalım abi. Roger'ımızı alalım. Of. Abi ya. Kostümü kes ya. Gerçekten arka animasyonu falan efsane ya, arka planı. Tamam, hanemize hayırlı olsun. Onun peşine neyi alacağım? Şu turna kostümünü alıyorum arkadaşlar. Hop.
<laughs> Doğuştan yetenekliyim.
Doğuştan yetenekliyim. Gitti elmaslar. Elmaslar gitti. Evet arkadaşlar, çok iyi. Şu anda bakalım Rabbim mi Zax mı? Abi Zax'ı alacağım. Aha. dört yüz seksen bir tane lazım. bir x çevireyim, o da bende olan çıkacak büyük ihtimalle. elli tam bu var bende. Tamam. Alalım abi. Tamam, sen vermiyor musun? Ver lan şunu bana. Hop.
Abi Zax'ın şu kostümü yenilenecek arkadaşlar. Arka planı falan bayağı bir dehşet olacak bu kostüm. Mobile Legends oyunu bu kostümü sıfırdan tasarlayacak. O yüzden Zax kostümünü aldım. Şuraya baksana, bacakları görünmüyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Evet arkadaşlar, parti kutusunda on üç bin yedi yüz elli elmas harcadık. Şu an kutuya baktığım zaman kalan kostümlerden Rabi Epic yok sadece. Spesiyallere baktığım zaman da hemen şöyle bakayım. İki tanesi yok arkadaşlar. Elitlere bakıyorum. Hepsi var zaten. Toplamda üç, üç almadığım kostüm var. Bunları muhakkak alacağım. Rabi'yi kesin alacağım. Çünkü etkinlik gelecek ya, o etkinliği bekliyorum. Boşa masraf olmasın. Zaten on üç bin yedi yüz elli elmas harcadık. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çekiliş de var burada. Çekilişe katılmak için yoruma I D ve sunucu numaranızı ve benimle iletişim kuracağınız sosyal medya hesabının adını yazmayı unutmayın. Çekilişle birlikte etkinlik geldiğinde sizlerin hesabına girip ücretli, ücretsiz bütün görevleri tamamlayacağım ve sizlere de en iyi kostümleri çıkartmaya çalışacağım. Bu videoda bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ben karanlığı delip geçen ay ışığının ete kemiğe bürünmüş haliyim.
Bir sürü av görüyorum.
<laughs> Doğuştan yetenekliyim.